Kayserimizde kurbanda genelde etlerinin çoğunluğunu sucuk yaparlar. Bilakis şöyle, kurbanda hani kendi etleri olsun, kendi şeyinden olsun. Bir de artık bu son yıllarda et fiyatları yükseldi, sucuk fiyatları yükseldi. Biraz daha ekstra talep oldu.
Ben deli adamım. Sizin gibi değilim.
Bak, gördün mü Ahmet abimi? Kendi sucuğumuz da var. Bunun aynı baharatını kullanıyoruz. Etini getiriyorlar. Birebir bizim baharatımızı, özel karışımımızı içine katıyoruz. Sucuk olarak götürüyorlar. Belli bir ücret karşılığında sıralamaya göre bu şekilde hizmetlerimiz oluyor.
Buraya sucuk dolduruyorum.
Eti getiriyor vatandaş bize et halinde. Biz bunu kıyma olarak çekiyoruz. Kıyma olarak çektikten sonra baharatlarımız çeşitli kendimize özel baharatlarla yoğurtturuyoruz. Yoğurum işlemlerinden sonra dolum işlemine geçiyor. Dolum işlemlerimiz var. Dolum işlemlerinden sonra da müşteriye talimat veriyoruz. Her mevsimin farklı kurutma şekli olur. Yaz mevsiminde farklı olur. Kış mevsimi, güz mevsimi. Buna göre biz şu anki yaz mevsimine göre ekşitmemeleri için talimatnamemiz var. Onu talimatnameyi müşteriye sunuyoruz. Bu şekilde kurutuyorlar. Güzel afiyetle yiyor. Güzelce serin de şey gelir. Orada.
Aleyküm selam müdürüm. Bayram mı kaldı ya?
Bu 3 gün süreyle, 3 günlük periyotta dolan sucuğunu götürüyor. Dolabın normal yerine açık olarak koyuyor. Açık olarak ne zaman? Saat akşam 10'a kadar çok sıcaklar hava. Saat 10 ile 12 arasında balkona çıkarıyor. Talimatta verdiğiniz balkonda asıyor. 2 saat süreyle kendini çekiyor serinlikte. Ondan sonra tekrardan dolabın normal yerine koyuyor. 22 saat bu dolabın normal yerinde yine duruyor. Bu işlemi 3 gün tekrar ediyor. İkinci gün her boğumuna çatal batırıyor. Ekşimemesi için. Üçüncü gün en son çıkarttığında akşam 10'da da çıkar çıkmaz oklavayla bir tahtanın üstünde patlatmamak şartıyla oklava yapıyor, sıkıştırıyor. Doğal yaptığımız için sucuklar hani bu lastikleştirici maddeler kullanılmıyor. Ondan dolayı da sıkıştırıyor kolay doğranabilmesi için. Bundan da şeyinde mütabında da dondurucusuna kaldırıyor. İşlemi bitmiş oluyor yani bu 3 günlük süre içerisinde.
Ya ben değil abi.
Bir de ben onu bu işin
Evlerde dolduranlar da var. Geleneğimiz bizim ta eskiden. Biz tamam dipdedelerden kasabız vesaire ama Kayseri'mizde yaygın bu. Kendi evlerinde daha önce kollu çevirme makinalarında dolardı. İnsanlar kendi iplikle bağlarlardı boğumlarını. Ta evveliyatından beri hala da yapanlar var. Bu şekilde yani Kayseri'mizde herkes bu işi bilir. Yani bilmez diye bir şey yok. Ama herkesin içinin baharatı, baharatçıların formülasyonları, çeşitli firmalarımızın içinin formülasyonları farklı tabii. Herkese özgü değişik lezzetler oluyor. Ondan dolayı da işte bizde de bu tercih ediliyor çok şükür yani içinden kattığımız kıvamı insanlar tarafından seviliyor, beğeniliyor.
Sucukta baharat miktarı çok önemli. Yani örnek veriyorum, 1 kilo et üzerinden, 1 kilo et üzerinden bunu çoğaltacaksınız. Mesela işte 1 kilo ete 100 gram sarımsak, işte atıyorum 70 gram biber, 20 gram kimyon, 10 gram karışık baharat, işte o 20 gram tuz. Bunu evde yapılır. O zaman el çevirme makineleri vardı. El çevirme makinelerinde yapılırdı. Ama o günkü şartları şöyle söyleyeyim. Hayvanlar çok küçüktü. Hayvanlar küçük olduğu için kurban hisseleri de doğal olarak o da küçük gelirdi. Yani atıyorum şu anda 40 kilo ya da 35 kilo et kurban hissesi geliyorsa o zaman 12-13 kilo gelirdi. Bu 12-13 kilonun da işte atıyorum 5 kilosu 3 kilosu sucuk yapılırdı. Onun için de bu kadar dışarıda şeye gerek yoktu, evde yapılırdı. 3-4 kilo. Ama şimdi hisse çoğalınca bir de bir evde birkaç aynı hayvandan birkaç hisse, işte oğluydu, geliniydi falan filan. Dolayısıyla et fazla. Et fazla olunca da sucuk da malum piyasada oldukça pahalı ve muhafaza etmek için de ne yapılıyor? Sucuğa dönülüyor.
Değil.
Tamam. Ondan sonra bu arada bir daha geldi. Zaten yarası. Ne oldu? Hadi
Rengine bir baksana sen.